Peygamber şarap içmiş birisinin devesini dövdüğünü görür. Der ki şarap içenler devesini dövüyordur. Bu nedenselliği kurduğu için şarabı haram kılmıştır. Ama Ömer Hayyam der ki şarap o adama haramdır. İçtikten sonra devesini döven adama şarap haramdır. Ama içtikten sonra uyuyan bir insanın ortada bir haram yoktur. Haram o olayın tümüne verilen addır.
İslam dinini çok fazla bilmiyorum ama olay sonuçlarla ilgili değilse, sadece bir şeyi test etmek için test ediliyorsa, ben bunu test etmek için test ediyorum kardeşim. Sizin iradenizi test ediyorum. Bu kadar basit deniyorsa bunlara günah demek için bile gerekçe yoktur. Bunlara test nesneleri diyebiliriz. Adem'in elma yemesi günah değildir. İtaat etmemesi günahtır Tanrı'ya. İçme kardeşim, yani bu günah. Bana itaatsizlik ediyorsun.
Yani şunun gibi mi? Baba evde hep der ya erken uyuyun. Yeter uyuyun artık. Aslında uyumasını emredecek hiçbir gerekçe yoktur ortada. Sadece emirlerine uyulduğunu denetler orada. O gün hiçbir emir vermemiştir baba evin içerisinde. Ulan bakmıştır ki kendisine en uyan emir de hadi gidin yatağınıza. Hiçbir amacı yoktur. Ne zararı ne faydası olmayan bir emirdir. Ama iktidarını korumak için o emri vermek zorundadır.
Ve böylesi de daha iyidir biliyor musun? Çünkü sırf test etmek için ortaya kötülük koymak daha kötüdür. <laughs> Yani sadece sırf test için test koymak daha iyidir.
<laughs>
O yönden Tanrı iyi bir şey yapmıştır.